Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Az önceki devremizde ne yapmaya çalıştık? Az önceki devremizde işte 10 numaralı PWM pin'e bağlı olan LED olabilir, motor olabilir. Artık hangi bağlı komponentimiz varsa o komponenti bizim kontrolümüzde olan 0'dan 5 volta kadar 0'dan 255 adım içerisinde toplam 256 adımla yönelik olarak adım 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 gerilimini arttırdık, en tepeye ulaştırdık. Tık diye aşağı indirdik. Sonra tekrar gerilimini arttırdık, aşağı indirdik. Gerilimini arttırdık, kestik. Gerilimini arttırdık, kestik. Ve böylece şöyle bir grafiği elde etmiş olduk i'nin değeriyle ilgili. Peki <clears throat> biraz daha farklı örneklere gelelim. Mesela şurada bir for yapımız var. Bu for yapımızın nasıl çalıştığını şöyle göstermeye çalışalım. For yapısı diyor ki bize x değerini 2'den başla. Sonra x de 100'den küçük olduğu müddetçe x'i ne yap? 1,5 ile çarp. Yıldız koyuyoruz. Buradaki şey değil, normal x değil. 1.5. İki önemli nokta. Burası yıldız simgesi. Yani koddaki çarpma işlemini neyle yapacağız? Normal x değil, yıldız simgesiyle yapacağız. Ve şurası da her ne kadar 1.1,5 desek de burası da nokta olmalı. Dolayısıyla eğer kodlamada 1,5 terimini kullanırsanız, 1.5 yerine 1,5 terimini kullanırsanız otomatik olarak kod bunu algılayamayacağı için size ne dönecek? Bir hata yaptığınızı ifade edecek. Siz de diyeceksiniz ki ya x eşittir 2 noktalı virgül var, x küçük 100 noktalı virgül var, x eşittir x çarpı 1,5. Buradaki hata ne olabilir ki diye mesela düşünebilirsiniz. Hatanızın nedeni, evet Türkiye'de biz 1,5 kullanıyoruz noktadan tam sayıdan sonraki virgül ifadeleri, mesela şimdi dediğim gibi virgül ifadeleri virgül şeyle ayırmamıza rağmen normal kodlama dilinde veya İngiltere'de, Amerika'daki ifadelerde tamamen noktayla ayırmak zorundayız. Noktayla ayırmadığımız zaman ise hatayla karşılaşacağız ve hatanın farkında değilseniz hatayı çokça aramak zorunda kalırsınız. Hatta bir uzmana belki sormak durumunda kalırsınız. Yine çarpma işlemini Çarpma işleminde yıldız simgesini, yani klavyenizdeki yıldız simgesine basarak çarpma işlemini yapabileceğinizi gösterebilirsiniz. Aksi takdirde mesela 3 çarpı 5 diyebiliriz günlük hayatta. Fakat bunu bilgisayar dilinde 3 yıldız 5 demek zorundayız. Aksi halde bizim hatayla karşılaşmamız çok doğal bir sonuç olacak. Tamam. X değeri ne? X işte 2'den başlasın. 100'den küçük olduğu müddetçe her seferinde de x'i 1,5 ile çarpsın. Bana neyi göstersin ekrana? Şöyle serial print ln x değerini yazdırsın. Tamam. Hemen şöyle kendi bir ekran da yapayım. Hatta güzel parantezi burada kapatayım da uğraşmayayım. Bu da benim ekranım. Ekranda birinci çıktı ne? X'imin ilk değeri kaç? 2. Ekrana ne yazıyorum?
2.
3 olduğu için her halükarda 2'yi yazıyorum değil mi? Doğru. 2'yi 1,5 ile çarpın.
3.
3. 300'den küçük mü?
Küçük.
3'ü de yazdım. Geldim 3'ü 1,5 ile çarptım. Kaç etti?
4,5.
Şurada değer diyeyim. Burası da ekran olsun. Ekran şeyin değeri 2 idi. 3, 3'tü. 3 yazdık. 4,5 oldu değil mi? 4.5. Ama kaçırdığımız şöyle bir nokta var. Demişiz ki integer x eşittir 0. Yani tam sayı. Float kullanmadık. Float kullanmış olsaydık evet noktalı kısmı bizim işimize yarayacaktı. Noktalı kısmı dahil etmek zorunda kalacaktık. Ama integer tam sayı kullandığımız için biz noktadan sonraki hiçbir değeri görmeyeceğiz. Hiçbir değeri görmeyeceğiz. Dolayısıyla burası tıraşlanacak. Buraya ne yazacağız? 4. 4'ü 1,5 ile çarpın. 6. Evet, ekrana 6 yazdık. 1,5 ile çarpın. 9. Ekrana 9 yazdık. 9'u 1,5 ile çarpın. 13,5 mu? 13,5. Bu da tıraşlandı. Ne yazıyorum? 13. 13'ü 1,5 ile çarpın. 19,5. 19,5. Buçuk yine tıraşlandı. 19,5. 19,5'u 19'u 1,5 ile çarpın. 9. 28,5 herhalde ediyor. 28,5 ediyor. Bu da buraya otomatik olarak 28 gelecek. Şuradan devam ettiğimi düşünün. Tamam mı? Onun için ok çekiyorum. 28'i 2 ile çarpın, 1,5 ile çarpın. 42. Tamam. 42 ile 42'yi 1,5 ile çarpın 42 etti. 42'yi 1,5 ile çarpın 63. 63'ü 1,5'la çarpın. 94,5 değil mi? Yine buçuğu tıraşlıyorum. 94. Geldim. En son ekrana 94 değerini yazdım. 94'ü 1,5'la çarpın. O artık beni ilgilendirmiyor. 130 bir şey etti. Beni ilgilendirmiyor ne oldu. 130'un üstüne çıktı mı? 130'un üstüne çıktı değil mi? O zaman artık burası ne döndürmeye başlayacak? False. Yani hatalı. Onun için artık benim for döngüm sona erdi. Ekrana ne yazacağım? 2, 3, 4, 6, 9, 13, 19, 28, 42, 63, 94 değerlerini alt alta yazacağım. Alt alta yazmamın nedeni de ne? Ln, serial print ln yapısını line break kullandığım için alt satıra geçip benim bütün değerlerimi çıktı olarak verecek. Virgüllü, pardon noktalı ifadeleri almamamın nedeni neydi? Integer kullandığım için, yani tam sayı türünde bir değişken kullandığım için virgülden sonrası hiç umurumuzda değil, onu takmıyoruz. Eğer float deseydik mesela buraya, tamam o zaman virgüllü kısımlar üzerinden çarpma işlemlerine devam edecektik ve işlemimizi tamamlayacaktık. Şimdi burayla ilgili sorusu olan var mı?
Hocam hani 1,5'ta çarptık ya değerleri.
Evet.
Orada hani değer kısmındakileri mi çarpıyoruz yoksa hani ekranda gördüğümüz değeri mi çarpıyoruz 1,5'la?
Şimdi ekranda gördüğümüz değeri en son şeye çarpıyoruz. Artık noktadan sonrasını görmüyor ya. Her ne kadar işlemin sonucu mesela burada 4,5 çıkmış olsaydı da, burada 4,5 çıkmış olsaydı da artık bizim ele aldığımız integer olduğu için aslında buçuğu tıraşlayıp atmış olduk. Elimizde şu anda ne var? Sadece 4 var. 4 ile ilgili işlem yapıyoruz. 13,5 var doğru. Yani 13,5 çıkması lazımdı sonucun. Ama integer olduğu için buçuğu tıraşlıyorum. Otomatik olarak elimde ne kalıyor? 13 kalıyor. Dolayısıyla ben 13 üzerinden işlemlerimi yapıyorum. Hepsini alt alta sıralıyorum. Anlaşıldı mı?
Tamam hocam, anladım. Anladım hocam.
Geçiyorum.
Hocam peki orada integer x eşittir 0 yazdınız. Orası önceden 2 idi. Neden 0 yazdınız?
Ha pardon, 0 olursa hatalı olur. Niye uyarmıyorsunuz?
Onu diyecektim ben de.
0 çarpı 1,5 kaç yapar?
0 çarpı 0 cevap direkt 0. 0. Hep 0 cevap olur.
Yani bize sonsuz bir döngüde ne çıkmış oldu? Hep 0 alt alta sıralanmış oldu değil mi?
Aynen.
Evet. Yani buraya o zaman dolayısıyla 2 yazmak zorundayız. 2 yazmazsak ne olur? Arkadaşınızın dediği gibi sonsuz bir döngüye girmiş oluruz. Her seferinde ekranda ne yazacağız? 0 yazmış olacağız. Tamam. Aferin, iyi uyardın. Yani iyi bir noktayı gördün. Sorunuz var mı arkadaşlar?
Sorunuz var mı? Yok. Geçelim sonraki örneğimize geçelim. Sonraki örneğimiz az önceki örneğimizle neredeyse çok benzer. O neydi? Örneğimiz neydi? Elimizin altında bir ledimiz vardı. O LED'e biz 0 volt gerilimden başlıyorduk. 5 volta kadar 256 adımda kademeli bir şekilde 0'dan 5 volta verip kesiyorduk. Tak diye aşağı iniyordu. 0'dan 5 volta veriyorduk. Tak diye kesiyorduk, aşağı iniyordu, değil mi? 10 milisaniyede bir anda kesiyorduk. Şimdi burada ise şöyle bir şey yapalım. Tamam, böyle yine yukarı çıksın ama aşağı inerken de yavaş yavaş insin. Yani yukarı çıktığı hızda aynı şekilde aşağı insin. Bu nasıl bulacağız? Hemen ekranda bir tane örnek for yapımız var. Onu üzerinden örneğimizi yapalım. Bu biraz kafanızı karıştırabilir. Lütfen bütün sorularınızı düzgün bir şekilde bir yere kenara yazın ve size bazen soracağınız soru saçma gibi gelebilir. Bu hiç önemli değil. Bazen başka bir şeyin peşinden gidip en azından daha geniş çerçevede şey yapabiliriz, açıklama yapabiliriz. Bunun için soru sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hemen forumuza gelelim. Az önceki formumuzda ne vardı? İşte hemen zaten bizi buraya iten en önemli şey ne? Loop döngüsünün içerisinde olmak. Çünkü loop döngüsü bizi sonsuz bir döngüye ulaştırıyor, değil mi? Ben ne yaptım? Hemen loop döngüsünü başlattığım gibi bir yerde de bitirdim. Tahtada görüyorsunuz. Bu başlattığım döngünün içerisine girer girmez ne diyorum? Hemen int yine integer türünde x değerim eşittir 1. Bu x değerini muhtemelen başka bir yerde kullanacağım. Ama elimin altında şöyle dursun. Hemen for döngümün içine giriyorum. For'un başında ne işlem vardı? Başlama değeri vardı. Integer i eşittir 0'dan i küçük 256 olduğu müddetçe ya da ne diyebilirim? I 255'ten küçük eşit olduğu müddetçe, ama buradaki ifadede biz doğru sonucu elde etmek amacıyla neyi kullanacağız? I büyüktür eksi 1 olduğu müddetçe, tamam mı? I eksi 1'den büyük olduğu müddetçe i'yi i artı x'e topla. Sonra hemen bu formun altında bir güzel parantez açıyorum ve formun güzel parantezini hemen arkasından kapatıyorum. Diyorum ki tamam öyle yaptın ya, analog Write. İşte 10 numaralı pime neyi ver? Hangi değer ver? Şu anda arttırdığım hangi değer var? İ değeri değil mi? Onun için ben buraya i değerini yazıyorum. X değerini yazmıyorum. X değeri çünkü burada sabit 1 ve burada x ile ilgili hiç değişim yaşanmıyor. Ben de istiyorum ki halbuki hani ben yavaş yavaş gerilimi arttırmak istiyorum. Artış sağladığım, değişim sağladığım alan neresi? İ değişkeniyle de ilgili değişim sağlıyorum. Diyorum ki 10 numaralı pindeki elemana i kadar bir gerilim ver. PWM olduğu için bu ne yapıyor? Kademelendiriyor bunu. Tamam, geldim. Ama az önceki örneğimizde ne oldu? 255'e geldi. Tak diye kesildi değil mi? Yine 255'e geldi. Tak diye kesilmişti. 255'e gelmişti, kesilmişti. Ben de bu sefer şunu diyorum. Geçen hafta öğrendiğimiz if bloğu ile ilgili. Diyorum eğer i değerim 255 olursa senden şöyle bir düzenleme yapmanı istiyorum. Hemen şurada bir tane daha iç içe güzel parantez açıyorum. Bunları da dikkat ederseniz arkadaşlar, her bir bloğun altındakileri biraz daha içeriden başlatıyorum. Her bir bloğun altındakileri biraz daha içeriden başlatıyorum ki böyle hiyerarşik olarak birbirini destekleyerek, yani yukarıdan içe doğru, içeriden de dışarı doğru, aşağı doğru gitsin ki en azından benim bunları yorumlamam biraz daha kolay olsun. X 255 olduğunda, i 255 olduğunda burada x değerim 1'di ya. Her seferinde 1 arttırıyordu, gidiyordu. Bu sefer de 1 azaltsın. Yani 255'e gitti ya. 255'ten sonra ne yapsın? 254'e, 253'e, 252'ye gelsin. O zaman buradaki artı miktarı artı 1'di ya x ile ilgili. Ben desem ki ya x evet eskiden artı 1'di. Yani şu 1'di. Ya şimdi sen x'i eksi 1 olarak al. Peki integer türünde olan x sıfırdan aşağı gidebilir mi?
Gidemez.
Gidebilir. Evet, doğru söylüyorsun. Gidebilir. Niye gidebilir? Çünkü integer değerimizin şöyle bir skalası vardı. Sıfırın altında eksi 32.000'e kadar gidebiliyordu. 32.000, 32.600 bir şey. Sıfırın üstünde de 32.000 küsür bir değere gelebiliyordu. Dolayısıyla biz integer'ı sıfırdan büyük değerler için kullanabiliyoruz ya. Sıfırdan küçük değerler için de kullanabiliriz. Fakat unsigned dersek Unsigned, işaretsiz, yani negatif işareti olmayan desek o zaman burası işe yaramaz ve burası iki katına çıkmış olur. O da yaklaşık olarak 65 bin küsüre kadar gidecek. Dolayısıyla integer değerini ben burada sıfırdan büyük bir değer atıyorum. Burada da diyorum ki ha buraya geldiğinde bu sefer en tepeye ulaştın ya. En tepeye ulaştığın noktada da artık hani adım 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 yukarı gidiyordun ya. Bu sefer adım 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 aşağı gelebilmen için kendini ne olarak gör? -1 olarak gör. X'i her seferinde -1 olarak gör. Ondan sonra hemen şu güzel parantezime şurada kapatayım, ne olacak? Dolayısıyla if yapım burada bitmiş oluyor. Tamam. Bununla ne yapalım? Ha böyle çok hızlı artıp azaldığını değil de araya bir de biraz bekleme ekleyelim. 10 milisaniye aralıklarla ben buradaki değişimi gözlemleyeyim. Yani LED'im yanıp sönüp yanıp sönüp yanıp sönmesin de böyle yansın, sönsün, yansın, sönsün, yansın, sönsün. Onun için bu delay bekleme komutunu araya koyuyorum. Bu delay bekleme komutu dikkat ederseniz buradaki if bloğu ile ilgili değil. Ne ile ilgili? Buradaki for bloğunun içerisinde, yani analog write ile ilgili yaptığı işlemden dolayı burayı delay alıyor. Şuradaki iki şeyin arası. Tamam, geldim. Dolayısıyla benim burada işlemim bitti. Void loop'um da bitti. Buradayım. Gelelim işin çıktı kısmına gelelim. Yani şuraya yazılacak olan i değerine gelelim. Sonra elimizin altına bir x değeri olsun. X değeri, i değeri. X'imin ilk değeri kaç? 1, değil mi? Tamam, x'imin ilk değeri 1. İ'min ilk değeri kaç?
0.
0. Güzel. Tamam. Dolayısıyla ben bu 10 numaralı PWM pime, yani şurası da benim 10 numaralı PWM pimim olsun. PWM pimim. Tamam mı? 10 numaralı PWM pimim. 10 numaralı PWM pime hangi değeri yazacaktım ben? İ'yi yazacaktım değil mi? Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Tamam, güzel. Yani ben buraya hangi değeri yazdım? 0 değeri yazdım değil mi? Tamam, 0 volt.
Evet.
Yani hiç gerilim vermedim. Gerilim kestim. Geldim 0 volt dedim. I 255'e eşit mi burada?
Hayır.
Heh.
False.
O zaman şöyle diyeyim ben. Ya buradaki if yapısı 255 olunca işlem yapmamı istiyor ya. Ben i 255 oluncaya kadar bu if'i şimdilik görmemezlikten geleyim değil mi? Ben kodu yorumlayan kişi olarak. Yoksa her seferinde onu kontrol ediyorum.
Yani. Evet.
Tamam. I 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, geldi geldi. 255 oldu. Her seferinde PWM pimi hangi değeri yazdı?
254.
Evet.
Kendi değeri değil mi?
Evet.
Evet.
Yani 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 255'e kadar her seferinde hangi değerdeyse bu değerleri ona yazdırdı. Tamam. Ama bu arada tabii x her zaman ne? Her zaman 1.
1.
Her zaman 1 şu anda. Geldim 255'in içine girdim. İ değerini 255'e yazdırdım mı?
Evet.
Tamam. İ değerini 255'e buraya yazdırdım. Şimdi if diyorum ki i eşittir 255 mi? İ değeri kaçtı?
Evet.
255. 255 255 eşit mi? Evet. Yani burası ne oldu artık?
Evet. True.
True oldu. True oldu. Heh. True olduğu anda ben ne yapıyordum? Hemen şu blokların içerisinde.
Bir aşağı inip 254'e düşüreceğiz yani.
Artık diyorum ki x eşittir eksi 1. Artık benim x değerim kaç oldu?
Eksi 1 olacak.
Ha, eksi 1. Tamam mı? Eksi 1 değil şu anda. Bunu eksi 1 olarak aldım. Delay işlemini yaptım. Hani 1, 2, 3, 4 vardı ya. 1, 2, 3, 4. Şimdi 1'i yaptım. 1'i bir kere en başta yaptım. 2'yi yaptım. 2'deki işlem doğruydu. Geldim. X'in değerini yaptım. 4'e gidiyorum ya, değil mi? 4'e gitmem lazım.
Evet.
İ kaçtı? 255. 255'e eksi 1 ekleyin. Kaç oldu?
154.
Heh, güzel. Şu anda 254 oldu. Dolayısıyla şu aşağıda i'nin değeri kaç oldu şimdi?
254.
10 numaralı PWM'in değeri kaç oldu?
254.
254 oldu. Azaldı ama hep eksi 1. Hep eksi 1 geldi geldi.
Sıfıra kadar gidecek.
Son değere kadar gelelim. Bu da geldi. 253 geldi. En son 1 olsun. Tamam mı? Bir de 0'a gelmiş olsun. 253. Artık bunlar da gelsin. 1, 0. Peki i'nin 1 olduğu duruma geliyorum. Tamam mı? Yavaş yavaş azalıyor ya bana. Geldi 253 oldu, 252 oldu, 251 oldu, geldi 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 1 oldu. En son 1 değerini geldim. Yazdırdım. Ama x'im hala ne? X'im hala eksi 1.
Eksi 1.
Çünkü en son yaptığım değişiklikte ben artık x'i eksi 1 olarak görüyorum dedim. İ'nin değerini, yani 10 numaralı PWM değerini kaç yaptım? Ben 1 yaptım. 10 numaralı PWM'in değerini. Güzel. Cebimde. İ 255 eşit mi? Hayır. Burayı artık sadece nerede gördüm? Bir yerde gördüm. En tepe noktada gördüm. 255 olduğunda. Ondan sonra oradaki if bloğunu hiç görmüyorum. Hemen hemen hiç görmüyorum. Geldim 10 milisaniye bekledim. Geldim. İ'nin değeri 1'di. 1'e eksi 1 ekleyin.
0.
0. Güzel. Peki 0 eksi 1'den büyük mü?
Büyük.
Heh, bak burada da çalışıyor değil mi? Yani 1 için, 2 için, 3 için, 4 için, 253 için, 254 için, 255 için de hepsini çalıştı değil mi?
Evet.
Tam tersi durumda da 3 için, 2 için, 1 için ve 0 için de yani şu anki 0 değeri eksi 1'den büyük. Güzel. Geldim. LED'ime kaç değerini gönderdim? 10 numaralı pime.
0.
Çünkü x'im eksi 1, 1 eksi 1, 0. İ'min değeri kaç oldu? 0 oldu. Dolayısıyla ben PWM pinime kaç gönderdim?
0.
0 değerini gönderdim. Geldim. 0 gönderdim. 0 250'den burayı görmüyorum. 10 milisaniye bekledim. Geldim buraya. 0 eksi 1 daha
Eksi 1.
eksi 1. Güzel. Peki eksi 1 eksi 1'den büyük mü?
False.
Hah. Çok güzel. False. O zaman ne oldu? Benim şuradaki for yapım ne oldu? Bitti artık. Çünkü ne oldu? Şurası false oldu. False olduğu için otomatik olarak benim for yapım sona ermiş oldu. Geldim. Şu aşamadan sonra herhangi bir işlem yapmamı istememiş. Ne yaptım? Bu loop'uma ait güzel parantezli loop'umu bitirdim. Peki bunu grafiğe dönüştürelim. Grafik olsaydı nasıl olacaktı? Az öncekine benzer bir şekilde. Ya da birazdan grafiğe dönüştürelim. Peki tekrar loop'a geldi. Yapacağı işlem ne olacak? Hemen x'i ne yapacak? 1 yapacak. Az önce eksi 1'di. 1 olarak atadı ve int'in for'un içerisine gir. Ne yap? Şu işlemleri tekrar yap. Bir daha loop'un içerisine gir, tekrar yap. Bir daha loop'un içerisine gir, tekrar yap. Bir daha loop'un içerisine gir. Tekrar, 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 tekrar ne yapacağız? Bu işlemi yapacağız. Tamam. Peki her defasında ben nasıl bir grafikle karşı karşıya kalacağım? Onu biraz şey yapmaya çalışalım. Dolayısıyla burada bitmiş oldu. Bunun da güzel parantezini buraya taşıyayım. Benim grafiğim nasıl olacak?
Üçgen gibi.
Az önce gösterdiğimiz grafik de grafik gibi olsun. Burada i değeri olsun. En fazla kaça çıkacaktı?
255.
255. Burası da 0. Burası da T çizgisi olsun.
T.
Yani şöyle hemen kesikli O halde yapayım.
Çıkacak, inecek sürekli.
Evet, şuradan sıfırdan başladı değil mi? İ'nin değeri sıfırdı çünkü.
Evet.
Sıfırdan 255'e kadar çıktı. Sıfırdan 255'e kadar çıktı. Ondan sonra sıfıra indi.
Sonra sıfıra inecek.
Tekrar çıktı.
Bir daha çıkacak, bir daha inecek.
Tekrar indi. Tekrar çıkacak, tekrar inecek, tekrar çıkacak, tekrar inecek. Dolayısıyla ben ne yapacağım? LED'imin parlaklığını arttırıyorum, azaltıyorum.
Düş.
Motorumun hızını arttırıyorum, azaltıyorum. Arttırıyorum, azaltıyorum. Önceki örnekte ne yapıyordum ben? Arttırıyorum, kesiyorum. Arttırıyorum, kesiyorum. Arttırıyorum, kesiyordum. Şimdi ne yapıyorum? Arttırıyorum, azaltıyorum. Aynı şekilde. Arttırıyorum, aynı şekilde azaltıyorum. Dolayısıyla daha bir kontrollü bir işlem yapmama izin veren bir yapım var. Değil mi? En tepedeyken neyi unutmayacağız? İ'nin değeri en tepedeyken x'i ters kutuplaştırıyorum. Dolayısıyla artık 1, 1, 1, 1, 1 artmasın da ne yapsın? Eksi 1 olarak artsın. Yani dolayısıyla ne yapsın? Eksi 1 olarak yavaş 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 düşüşe geçsin ve benim bu işlemimi tamamlasın. Şimdi anlamadığınız yer varsa arkadaşlar onları sorun. Elimizde bu örnek varken sorduğunuz sorulara cevap vereyim. Aksi takdirde bunu bitireceğiz. Bu biraz karmaşık gibi görünüyor. Onun için sorunuz varsa bence tahtayı silmeden buradan sorun ki daha anlaşılır hale gelsin. Evet, sorusu olan var mı? Tamam, sorusu olan yoksa bu haftalık bitirelim. Artık haftaya veya akşam yapacağımız derse do while döngülerine, switch case döngülerine, continue ve break fonksiyonlarına biraz bakalım. Onları da tamamlayabilirsek herhalde haftaya ya sizden uygulama yapmanızı isteyeceğim ya da yeni konuya geçeceğiz. Çünkü sonraki haftada sınavımız var. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Dersi bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.